Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda kanalda ritüel haline getirmiş olduğum paket açılımıyla karşınızdayım. Almamız gereken garanti ödüller de var. İnşallah kadromuza veya pazara koyabileceğimiz güzel bir oyuncu çıkar. Dileğiyle önce intro sonra video geliyor. Her zamanki gibi paket açılıma lig turundaki garanti ödülümüzle başlıyoruz. Sadece görevlerinden güzel bir XP geldiği için yapıyorum. Ve bir tane de bize açılım hakkı veriyor. Onda da 150.000 Acuna'yı alıyoruz. 150.000 150.000'dir diyelim. Sonra markete gelelim. Markette de Totvi'den bir tane, sadece bir tane açılım hakkımız var. Bir tane vardı, onu belki çıkar ümidiyle açtıydım zaten. Şöyle bir tane belki son çıkar. Çıkacağını düşünmüyorum ama yine de tıklarım, belki de çıkar şansımız. Biriktirmeden açtım mı belki güzel oyuncu çıkmıyordur tabii ki. Mağazadan hiç çıkmadan direkt şurada 950 cevhere Stockholm ne ismini tam telaffuz edemediğim bu abimiz var. Galiba 3 açılım hakkımız var. 3 açılım hakkımı da bundan yana kullanmak istiyorum. Belki çıkar ümidiyle de tıkladım. İnşallah ilkinde çıkar abi. 90 UCL fişi o da olur. Şöyle bir tane daha tıkladım. 3 hakkımdan biri çıksın yeter be. Çünkü Oyarzabal gerçekten de beni çıldırtıyor. Onun yerine koyabileceğim mükemmel bir abi de çıkmayacak galiba ya. Hadi hadi inşallah. Hadi son paketi Allah bismillah dedim ve 120 verdi. Çıkmadı. Daha da yetmiyor galiba. Aynen bir 100 cevher sonra açabiliriz bunu da. Çıksa çok güzel olurdu. Bak 300 daha varmış. 300 de çıksa güzel olurmuş. Nasip yok ya. Bizde nasip yok bu. Bu karakterde gerçekten de nasip yok. Öbür hesabımıza Ronaldo çıkıyor ama bu hesabımıza hiçbir şey çıkmadı. Gelelim Şampiyonlar Ligi açılımlarına. Burada da ne kadar açılımımız var? Yaklaşık 35-40 açılım hakkımız var. Bunlardan da inşallah güzel bir oyuncu çıkar. 6 tane oyuncu lazım 89 üstü oyuncu alabilmem için. İnşallah çıkar ümitleriyle yine tıklıyoruz. Hızlı hızlı açacağım çünkü çıkma ihtimali düşük olduğu için. Şöyle tekrar tıkladım.
Çıkmıyorsa da güzel bir oyuncu gelsin. Çünkü beceri geliştiricileri gerçekten de güzel. Şuradan da 33, yani 35 açılım hakkımız varmış. 35-36. Şöyle devam edelim. Ya garanti yol gözükecek bu 30 açılımda yaklaşık bir 3 tane yol gözükebilir. Belki daha da fazlası olabilir. Şöyle hızlı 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 açalım ki sizin de zamanınızı çalmayalım. Şöyle de yol gözüktü. İnşallah güzel bir şey verirsin be. Fransa. Bu çıktıydı galiba be. Sağ orta Barcelona. 88'lik Dembele. Piyasası nasıl acaba? 1 milyon. Çok güzel. Çok güzel oldu bu. Sağ orta saha. Vallahi çok güzel oldu bu. Bu güzel oyuncu da çıkmışken ve video hala buraya kadar izliyorsanız arkadaşlar hemen şöyle bir videoyu küçültüp alttan beğenebilirsiniz destek amaçlı. Bu tanıtımı da yaptıktan sonra açılımlara devam ediyoruz. İnşallah böyle güzel şeyler verildiği ana denk gelmişimdir. Ve bir tane oyuncu sattım 69'luk buradan 170 bine galiba. Neden oyuncu o kadar pahalıydı bilmiyorum. Ve 3-4 kişi de teklif yapmış. Yani merak ettim ama yine de sattım işime yaramadığı için. 69'luk oyuncuyu ne yapayım? Bana o kötü oyuncular verme abi be. Şöyle bir daha tıkladık. Ya 90 üstü bir şey istiyorum be. Şu oyunda bana 90 üstü bir şey ver be. Yani vereceğini de sanmıyorum ama. Böyle 93'lük falan da bir şey de verebilirsin ya. Çünkü çıkma ihtimali var. Şöyle devam edelim açılımlarımıza. Bir yol daha ya. 3 yol dedim. Bir tanesi gözüktü. Geriye 2 yolumuz kaldı. Hadi ver, onları da ver. Ver abi. Güzel bir heyecanımız olsun. Geldi. Bak ne zaman böyle dersem geliyor. Ukrayna la bu geldiydi be. Bu geldiydi ya. Kievli geldiydi. Bu abi geldiydi kardeş. Ama olsun 6 tane bize oyuncu lazımdı. 89 üstü vermesi için. 6 7 kaldı 5. Eğer tamamlayamazsak gerisini pazardan alabiliriz. Eğer sömürmeyip bıraktılarsa. Şöyle yine devam edelim. Haydi kaldı bir yolumuz kaldı. Yani garanti bir yol daha göstermesi lazım bize. Yoksa hakka girer. Eğer hakka girerse de gerçekten de iki yakaları bir araya gelmez. Bak geçen bölümden de bir hakka girmişlerdi, bir açılım hakkı. O hakkı da burada tamamlayalım. Bize iki tane yol gösterin.
İki yol göstermezlerse ayıp olur. Şöyle bir daha tıkladık. İki açılım istiyorum abi. 2'den aşağısı kurtarmaz bu açılım videosunu. Bu açılım videosunu 2'den aşağı kurtarmaz. Şöyle sol üstte tıkladım. Bir totem yapayım. Hiçbir şeye yaramadı. Bu sefer de ben nasıl bir totem yapayım? Nasıl bir totem yapayım? Nasıl totem yapayım? Tam Şampiyonlar Ligi'nin tam üstüne tıkladım. Kupasının üstüne. Yine gelmedi. Demek ki totemlik bir olay değil bu. Bu sefer de sol alt köşeye tıklıyorum. En ucra köşelere tıkladım. Yine hiçbir şey gözükmedi. Bu sefer direkt aç denen yere tıklayacağım. Açmak için dokuna tıkladım. Yine hiçbir şey çıkmadı. Demek ki totemlik bir olay değil. Bu sefer de sağ üstte tıklayayım. Sağ üstte tıklamadım. Şöyle sağ üst köşeye tıkladım. Yine hiçbir şey çıkmadı. Hadi oğlum yol göster be. Son 10 pakete geliyoruz. Bu sefer de sağ alt köşeye tıklıyorum. Yine hiçbir şey çıkmadı. Şöyle bir oyunculara bakalım be. Şu Coman istiyorum be. Coman gelsin. Coman da olur. Foden istemiyorum. İbrahimovic. Şöyle bir tıklayalım bakalım. Şöyle bir inceleyelim. Belki gelir be. Şöyle bir bunu listemize ekleyelim. Şöyle de çıktım listedeyken. Tıkladım abi. Geliyor. İbrahimovic istedim. Bak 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 bak. İyi seyredin. Tıkladım. İbrahimovic'in bitiriciliği geldi. Ya bir tane verecek, garanti verecek. Şu an önemli aşamalar 5'i tamamlamışım. Bunun üstüne de güzel bir İbrahimovic gelsin mi? Fransa. Yine Barcelonalı mı geldi? Yo. Juventus. 86 Rabiot geldi. Piyasa değeri 300 bin. Salla gitsin. Son 10 paketteyiz arkadaşlar. Son 11 paketteyiz hatta. Bir tane daha yol gözükebilir. Hesaplamalarıma göre gözükmesi lazım. Şöyle bir daha tıkladım. Arda arda iki tane ver be. Vermiyor ya. Ben de gerçekten de şans yok. Millet nelere çıkarıyor, biz hala bekliyoruz be. Vallahi bekliyoruz. Hiçbir şey de çıkmıyor. Bitiricilik, şut. Hızlı hızlı açıyorum be. Ya beklettim mi gerçekten de mesela 30 adet, 40 adet açıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Millet olur olmaz tıklıyor. Çok güzel şeyler çıkıyor. Yani ben de bu hesapta şans yok. Bu hesapta şans yok. Ben bir tane de şuradan tıklayacağım ben. Şansımı ortadakinden kullanıyorum.
Hadi oğlum sen ver bari. Ortadakinden de 71'lik bir oyuncu geldi. Bir de soldakinden tıkladım. Şöyle bir daha tıkladık. Buna da kim geldi? 65'lik bir kaleci geldi. Şöyle bir sağdakinden devam edelim. Son haklarımız zaten. Haydi oğlum. Ver, kameranın olduğu yerden tıkladım. 67'lik bir oyuncu daha geldi. Normal tıklıyorum. Son 6 adet veya 5 adet bitiricilik geldi. Yordum be, yordum be TC oyunu. Yine tıkladık. Bu sefer açmak için dokuna tıkladım. Son yolu ver be. Yolda böyle bir 90 üstlü bir oyuncu ver abi. Son 3. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Tıklıyorum abi, kameraya bakıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Son 2. Ne kadar kısır geçti gördünüz değil mi? Hiçbir şey çıkmadı. Totem motem hiçbir şey işe yaramıyor. Son açılım. Son açılımda en düşük oyuncuya bakacağım be. Bu oyuncuya bakıyorum. Şöyle bir inceleyeyim sağa sola. Şöyle transfer listeme ekleyeyim. Şöyle geri çıkayım. Tıklayayım. Daha demin böyle yaptım herhalde bir oyuncu geldiydi. Şöyle de bir sol köşeye tıkladım. Aynen. Bize çok güzel oyuncu çıktı öyle yaparak. Çok kısır geçti be. Ama bir tane güzel oyuncu çıkardığımı düşünüyorum. Osman Dembele iş görür müydü? Görürdü. Şeyi tamamladık dediydi bize. Yine Şampiyonlar Ligi'ne gelelim. Şöyle son şu 500 bin alabiliyoruz mu? 500 bin alabiliyoruz be. En azından 500 binle ayrılıyoruz bugün. Şuradan 10 derece yükseltme var ve buna da 1000'den fazla istiyor. Pardon, 100'den fazla istiyor. 100'den fazla mı lan? 1100 istiyor. Neyse oraları geçelim. Şöyle AB gruplarına gelelim. Bizim açtığımız oyuncu buradan açıyorduk. Buradan garanti bir oyuncu veriyor. Şöyle de tıklıyoruz. En yükseğe de büyük bir ihtimal burada Koke. Tıkladık. Yol garanti gözükecek. Ama güzel bir oyuncu versin. Fransa'dan bıktım. MO. Atletico Madrid. Lemar geldi 88'lik. Bu da 1 milyon üstü olabilir mi? Yok, 500 binmiş.
Şöyle açılımları da bitirmiş bulunuyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Takas kısmına geliyorum. Takas kısmında yapabileceğimiz bir şeyler var. Bak burada fişler var abi. 240 fiş diyor. 84'lük bir oyuncu ver diyor. 80'likte 2 tane normal bir oyuncu ver diyor. Ve bize buradan 8 açılım hakkı veriyor. Denenir mi bilmiyorum ama. Şuradaki 89'luk oyuncuyu almak daha mantıklı geliyor. Toplam 9. Şu oyuncuyu satmam. Son 2'yi satmam büyük bir ihtimal. Piyasalarına bakarsam. Veya Dembele'yi satmam. Şunları falan yediririm. 3 tane oyuncu lazım. Dembele, Lemar'ı da satmayayım. Bize 4 tane oyuncu lazım. Bakalım 4 tane oyuncuyu bulabiliyoruz mu? 80 kaç üstü istiyordu ona tekrar bakayım. Takasta 84 üstü. Büyük ihtimal bunların hepsini toplamışlardır. Şuradan pazara tekrar gelelim. Şuradan emirlerimden 13 oyuncu satmışım. Dediğim 170 bine sattığım oyuncu da bu sağ bek. Neden öyle oldu bilmiyorum. Tüm jetonları alalım. Hepsini daldık abi. Tüm oyuncuları al. 1.2 milyon para bayıldık buraya. Bakalım bize ne verecek. Şöyle takasa gel. Dokunduk abi. Tüm bunları onayla. İnşallah güzel bir oyuncu gelir. 89 üstü. Takas. Aç diyorum. Takas dedik. Şöyle bir dokundum. Yol gözükecek mi veriyor? Evet. Hadi de, yaptığımıza değsin Almanya. Meo kimi falan verebiliyor? Yok be. 90'lık Arnold çıktı. Piyasası da 2 milyon. Yani 800 bin kara girdik gibi de düşünebilirsiniz. Şöyle devam et diyelim. Zaten bir değişim hakkı veriyormuş ve 12 saat kalmış. 90'lık bir oyuncu aldık. Yani karlı bir iş yaptık gibi düşünebiliriz.
Videoyu çok kısalığına bölüyorum. Burada 800 bin sonra 600 bin kar yaptım diyorum ama kendim çıkardığım 6-7 oyuncunun maliyetini katmıyorum. Yani burada 2 milyon veya 1 milyon zararım var. Ama kar yaptım diye seviniyorum. Ne kadar gerizekalı bir çocuğum. Neyse videoya devam edelim.
Şuraya da bir tane 89'luk falan, hiç uğraşmayalım bunlarla da. Ve aldıklarımızı da pazara atarız. Güzel bir kar gibi olabilir bizim için. 800 bin az bir para değil. Gerçi kesintisiyle 600 bin lira düşüyor. Ama olsun, hemen pazara da atalım onları. Son durum bu işte. Güzel bir takaslama da yaptık gibi de olabilir. Artık yani videolar kısır geçiyor çünkü çıkma ihtimalleri düşük. Aslında kısır geçmiyor ya, tam tadında bir şeyler. Çünkü herkese çıksa gerçekten de oyun oynanılmaz hale gelir. Biraz da şanslı olmak lazım. Bu kadardı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda gelişim, açılım, herhangi bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.